Son dakika, Balıkesir'in 6 Eylül ilçesinde 4,6 büyüklüğünde deprem meydana geldi. Deprem İstanbul, İzmir, Manisa ve Bursa'da da hissedildi. Balıkesir'de 4,6 büyüklüğündeki depremden 10 dakika sonra 4,3 büyüklüğünde bir deprem daha meydana geldi. İçişleri Bakanlığı Afet ve Acil Durum Yönetimi Başkanlığı, AFAD, Balıkesir'in 6 Eylül ilçesinde akşam 23.14 sularında 4,6 büyüklüğünde bir deprem meydana geldiğini duyurdu. Deprem İstanbul, İzmir, Manisa ve Bursa'da da hissedildi. AFAD'ın internet sitesinde yer alan bilgiye göre, saat 23.14'te, 6 Eylül'de 4,6 büyüklüğünde yer sarsıntısı kaydedildi. Depremin yaklaşık 7 kilometre derinlikte meydana geldiği belirlendi. Kandilli Rasathanesi ise Balıkesir'in 6 Eylül ilçesinde saat 23.14'te meydana gelen depremin büyüklüğünü 5.0 olarak açıkladı. AFAD'dan yapılan açıklamaya göre, Balıkesir'in 6 Eylül ilçesinde saat 23.24'te 4.3 büyüklüğünde bir deprem daha meydana geldi. Meydana gelen 4.6 şiddetindeki depremin ardından Gönen ilçesine bağlı Gündoğan Mahallesi muhtarı Kadir Yeşil açıklama yaptı. Bu zamana kadar böyle bir sallanma görmedik diyen muhtar, halk şu anda çok korkulu bir durumda. Herkes sokaklara çıktı. Şu anda korku ve panik halindeyiz. Korkuyla herkes kendilerini dışarı attı. Bu zamana kadar bu şekilde bir sallanma görmedik. Allah korusun, çok büyük bir deprem oldu. Vatandaşlarımıza geçmiş olsun diyoruz. Deprem yerden ve çok büyük bir gürültüyle geldi. Kesinlikle 5 şiddetinde vardır dedim. Benim evim 3 katlı, bu şekilde sallandığını görmedim ifadelerini kullandı. Öte yandan depremin ardından şu ana kadar ölü ve yaralı olduğu yönünde bir bilgi gelmedi.